Nasıl, mutlusunuz herhalde?
Evet.
Tamam, ben sana iki tane bırakırım.
Muhammed Toprak. İşte evimin önünden çaldılar. 1.30-9 arası eve çıktım, yattım. Sabah kalktım, çocuklarımı okula gönderiyordum. 6'da arabayı yokladım. Bulamadım. Çocuklar bir baba araba yok dedi. Üşümedim, arabaya bindim. Araba yok dedi. Ben de apar topar tekrar arabaya vardım, yerinde yok. Ondan sonra köy muhtarını aradım. Jandarmayı aradım. Böyle yani. Araba işte 3.30'da kalkmış. Bize 6'da haber geldi akşam.
Peki neler hissediyorsunuz? Kaç yıllık emektarınız, kaç yıllık arabanız?
İşte 10 yıl, 15 yıl.
Nasıl almıştınız bu arabayı?
Çalışarak. Evin yok abla, başka ne var? Arsa içerisinde evin yok. Var işte 20-30 yıl.
Ne iş yaparak kazandınız?
Saman yaparak işte çiftçiyle buna yürümeye giderek. Öyle yani.
Evet.
Çekiliyor diyor. Allah razı olsun diyor. Herkesin emeği geçene. Var var, elektrik bölümü, motor bölümünde varmış diyor. Usta biliyor. 10 milyar kadar masraf çıkıyor.
Şikayetçisiniz.
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Aynı rapele de değiştirin. Teybi.
He?
Bicon anahtarı. Kirko.
Aracın yani ne gerekiyor bunların hepsi mevcuttur.
Ve plakaları.
Plakalar ruhsatı yok. Bak burayı vurmuşlar. Burayı içinde. Şu an arkadan vurmuşlar.
Da vurmuş. Sen de.